Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Muhteşem oyuncularımız Mert Ramazan Demir ve Afra Saraçoğlu'nun Yalı Çapkını dizisinin setinden yepyeni kamera arkası görüntüleriyle yeniden sizlerle beraber olmaya devam ediyorum. Reytinglerde yüksekte olan dizinin 5. bölümünün kamera arkası görüntülerini, kamera arkası paylaşımlarını sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. En güzel görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.